Merhaba sevgili Bodrum Gündem takipçileri. Bodrum Adliyesi'nin hemen önündeyiz. Alkım Denizaslanı'nın Parti Meclis, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyesi. Bugün duruşması var. Öncelikle ilçe başkanı Sayın Tuna Işın'dan bir iki cümle alalım. Sonrasında burada olanlardan duygularını.
Öncelikle bizi bugün burada yalnız bırakmayan parti meclis üyemiz Melisa Uğraş, milletvekillerimiz Süreyya Öneş Derici, e, Cumhur Uzun, Gizem Özcan vekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. Biliyorsunuz beraber e, Alkım Başkan'ın Muğla'daki bir çağrısıyla hem yol arkadaşlarına hem partili arkadaşlarına Bodrum'dan Muğla'ya, üniversiteden e, atılan öğrenciler, yurtlarından atılan öğrenciler için bir yürüyüş çağrısı, bir adalet çağrısında bulunmuştu. Biz de ona uyduk. Beraber Bodrum'dan Muğla'ya kimseye zarar vermeden yürüyüş yaptık. O yürüyüşün neticesinde öncelikle bizim parti arabalarımız ceza yedi. Şoförlerimiz ceza yedi. Trafikten men oldu bir aylık süreçte. Biz tabii bu paraları ödedik. Ama şimdi de Alkım Başkan cezalandırılmak isteniyor. Bizi bu şekilde durduramayacaklar. Mahkemelerde durduramayacaklar. Cezaevlerine atsalar da durduramayacaklar. Dün de toplantıda söylemiştim. İsimler gelip geçici. Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıl, yüz bir yıldır var. Ve yüz bir yılın içinde Alkımlar, Tunalar çok oldu ve olacak. Önümüze gelen ilk sandıkta bütün bu kara düzen geriye döndürülecek ve Türkiye Cumhuriyeti gerçekten kendi öz değerlerine geri dönecek.
Peki e, burada hemen Gizem Özcan yanımızda. Sevgili Gizem Özcan, bir hukukçu olarak konuyu değerlendirir misiniz?
Evet, hukukçu olarak dediniz.
Aynı soruyu Cumhur Bey'e de soracağım.
Evet, hukukçu olarak deyince gerçekten hukuki artık değerlendirme yapılmayan bir sürecin içinden ne yazık ki geçiyoruz. Ülkemiz büyük hukuksuzluklar içinden geçiyor ve bunun içinde örgütlerimiz hep birlikte bir direniş gösteriyor. Parti meclisi üyemiz de keza bir hak arama mücadelesini gerçekleştirmek için bir yürüyüş başlattı. Gençlerin sesi olabilmek, hukuksuzca tutuklanan belediye başkanlarımız, yol, yol arkadaşlarımızın sesi olabilmek için bir hak mücadelesi başlattı. Ancak bu hak mücadelesi başka bir yine sürece evriliyor ve biz yine hak aramak için adliyelerde olmak durumunda kalıyoruz. Ancak şu çok iyi bilinsin, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız hepsi meşruiyetini bu milletten alan kişilerdir. Onlar meşruiyetini milletten seçilerek almışlardır ve onları itibarsızlaştırma çabası, hukuk eliyle millet iradesinin gasp edilmesi çabasının karşısında olacağız. Bu anlayışı kabul etmiyoruz. Hukukun üstünlüğüne inanıyoruz. Adaletin tecelli edebilmesi için bağımsız ve tarafsız yargının herkese istisnasız eşit olarak uygulanması gerekir. O nedenle de hem hukukun üstünlüğünü savunmak hem de hukuksuzca tutuklanan yol arkadaşlarımızın yanında olduğumuzda bir kez daha Bodrum Adliyesi'nden ifade etmek istiyoruz.
Peki sevgili Çetin, Süreyya Öneş Derici'ye doğru geçsek. En son Alkım'a söz vermek istiyorum çünkü. Buyurun Sayın Derici, sizdeyiz.
Ee, bir hak arayışında daha adliyedeyiz.
Cumhuriyet Halk Partisi ülkenin kurucu partisi. Bu çerçevede demokrasinin, kurucu değerlerin, e, anayasal hak ve özgürlüklerin, ifade özgürlüğünün e, sarsılmaz bekçisi, sarsılmaz savunucusu. Alkım Başkan, bugün Alkım Başkan için buradayız ama e, çok yakından takip ediyorsunuz ki bütün belediye başkanlarımız, bürokratlarımız, e, parti meclisi üyelerimiz, e, önceki dönem milletvekillerimiz e, bu aralar adliyelere fazla gidiyoruz. Aslında bu bizim Türkiye Cumhuriyetimiz için çok büyük bir utanç. Bunun bir an önce değişmesi gerektiğini düşünüyor. Bu yolda mücadele ediyoruz. Çünkü çünkü biz hala anayasanın ve hukuk kurallarının üstünlüğüne inanıyoruz. Ee, ümit etmekten vazgeçmeyeceğiz ama bu yolda mücadele etmekten de vazgeçmeyeceğiz ve tekrar inşa edeceğiz.
Peki Cumhur Uzun, bir hukukçu olarak ve milletvekili olarak sizdeyiz.
Hukuk devletinde hak vardır ve o hak bahşedilen kişi, tanınan kişi onu özgürce kullanabilir. Bugün bizi buraya toplayan olayda ülkede yaşanan hukuksuzlukları protesto eden üniversite öğrencilerini haksız yere yurtlarından atan idarecilere karşı bu haksızlığa dikkat çekmek üzere parti meclis üyemiz Sayın Alkım Denizaslanı bir protesto, yine yasal, anayasal bir hakkı kullanmak suretiyle Bodrum'dan Muğla'ya yürümeye karar verdi. Fakat bizim gibi sözde anayasasında yazmasına rağmen gerçek anlamda hukuk devletini benimseyememiş ya da benimseyemeyen yöneticiler tarafından yönetilen ülkelerde hak aramak için çıktığınız yolda o hakkı kullandınız diye sizi yargılamak ve suçlu ilan etmek istiyorlar. Böyle bir davada burada olduğunuz zaman hak kullanmak için çıktığınız yolun daha sonra hak kullandın diye sizi suçlayanlara savunmak durumunda kalıyorsunuz. Bu değil hukuk devleti. Bizi yönetenler iyi anlasınlar ki hukuk devleti bu değil. Eğer Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti ise, ki anayasamıza göre böyle ve bu anayasa üzerine yemin etmiş olan yöneticilerin anayasada yazan bu ilkelere sıkı surette bağlı kalması, orada tanınan hakları suç olarak adletmemesi gerekiyor. Bu uygulamanın son bulması için bugün Bodrum Adliyesi'nde hak arayışı içindeyiz.
Peki.
Hakkın eninde sonunda yerine bulacağına olan inancımızla hak savunmaya, hak aramaya devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkürler. Genç meclis üyemizi, parti meclis üyemizi buraya alalım. Güneş orası, onu da yormayalım. Hemen sizi tanıyalım. Bodrum Gündem takipçileri çünkü sizi ilk kez ekranlarında görüyorlar.
Merhabalar, Melisa Uğraş, ben Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesiyim. Bugün kurul arkadaşımızın yargılamasına eşlik etmek için Bodrum'dayız.
E, vekillerimizin de ifade ettiği gibi özellikle Cumhuriyet Halk Partisi son yedi ayda çok sistematik bir saldırı içerisinde. Maalesef e, iktidarın sopası haline getirdiği bir yargı sistemi var ve biz yedi aydır bir türlü hukuksuzluklarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Bugün de yine parti meclis üyemiz e, Alkım arkadaşımız yargılanıyor. E, iktidar bu operasyonlarla, bu gözaltılarla, e, bu soruşturmalarla, dava dosyalarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ni teslim almaya çalışıyor. Ama biz mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. E, mücadelemizden geri adım atmayacağız. Bu e, yargı sistemiyle, e, talimatla yürüyen yargı sistemiyle bizi teslim alamayacaklar, sindiremeyecekler. Zannediyorlar ki e, bu yolculuğu Silivri'de bitirdik ama biz bu yolculuğu Silivri'de başlattık, Çankaya Köşkü'nde bitireceğiz. Cumhuriyet Halk Partililer teslim olmaz. Son Cumhuriyet Halk Partisi kalana kadar da bu mücadele devam edecek. Hepinize teşekkür ederim.
Peki, teşekkürler. Şimdi olayın başrolü Alkım Denizaslanı. Evet sevgili Alkım, e, aslında avukatım olmayacak dedin ama seni yalnız bırakmayan hem partililer hem de oldukça fazla sayıda avukat var burada.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Şöyle, e, bugün avukatımızın olmaması sebebi şu.
Milletvekilleri dahil.
Dün sosyal medyada da ifade ettim. Bugün bir savunma yapmaya değil, e, doğruları konuşmaya geldik. Çünkü bir hata yapmadığımızı, bir yanlış yapmadığımızı, doğruyu savunduğumuzu biliyoruz. Biz bunu yolda yüz otuz kilometre yürürken kornalarını bize çalan, bize sarılan, bize su veren, bizimle ağlayan insanları gördük. Adalet sadece mahkemelerde verilen kararlar değildir. Bir de milletin vicdanının bir adaleti vardır. Biz milletin vicdanının adaletinde her zaman psikolojik olarak üstünüz ve bir sıfır öndeyiz. Bunu biliyoruz ve bu inançla buradayız. O gün söylediğimiz ne varsa bugün arkasındayız. Biz orada bulunduğumuz süre boyunca yolda bizle birlikte bize eşlik eden polislerimizle, askerlerimizle her konuştuğumuzda teşekkür ettik. Ne valimize ne devletin herhangi bir kurumuna en ufak bir saygısızlık yapmadık. Silivri'de ne yaşanıyorsa Türkiye'nin her yerinde de ne yazık ki aynısı yaşanıyor. Yargı bir şekilde susturulmak için bir sopa haline gelmiş vaziyette. Kimileri beş yılla, kimileri on yılla, kimisi yüz on gündür iddianamesi hazırlanmıyor. Üzücü bir süreçten geçiyoruz ama şunu söylemek isterim üstüne basarak. Bizler yeni kuşak dediğiniz genç arkadaşlar kaderine razı olan insanlar değil, kaderini değiştiren insanlar olacağız. Bugünlerde geldiğimiz bu mahkeme salonları bundan elli yıl sonra, yüz yıl sonra bir genç, bir gencin hakkını aramak için yürüdüğünde şeref madalyası olarak hatırlanacak, yürümüşlerdi diyecek. Ben bugün beni yalnız bırakmayan parti meclis üyemize, milletvekillerimize, kıymetli yol arkadaşlarıma, belediye meclis üyelerimize, Menteşe'den gelen ilçe başkanımıza ve yüreği bizle birlikte olan, yol boyunca bize korna çalan bütün Muğlalılara, bütün Bodrumlara yürekten teşekkür ediyorum. Yürüyüşümüz susmayacak. Az önce Melisa Başkanımın söylediği gibi Silivri'de, Bodrum adliyelerinde, Muğla adliyelerinde başlayan bu süreç Çankaya Köşkü'nde bitecek. O gün geldiğinde Türkiye'de hiçbir genç böyle eylemlerde bulunduğu, hak aradığı için asla bu adliye koridorlarına gelmeyecek. Çünkü Türkiye gerçek anlamda bir hukuk devleti olacak diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun. Sesini de sana verebilirim.